Kutlu beldemiz Eyüp Sultan'dan hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri ve kıldığınız namazları kabul etsin. Eyüpsultan Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Ramazan etkinlikleri programında bu sene sohbetler maalesef ülkemizi ve bütün dünyayı saran korona salgını sebebiyle farklı platformlara taşınmasına neden oldu. Bunda da bir hikmet vardır. Şer gördüğümüzde hayır vardır diye düşünüyoruz. Sizlerden Eyüpsultan avlusu, arkamızda görmüş olduğunuz Eyüpsultan avlusu, hiçbir Ramazan'da Osmanlı İmparatorluğu döneminde buradaki Kutlu Cami'nin inşaatından sonraki gelen hiçbir dönemde bu avlu bu kadar boş ve bu kadar sessiz kalmamıştı. Ama mekanları insanlar var ediyor ve büyük bir salgın, dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük salgınlardan bir tanesini yaşadığımız için bu duruma da sabrediyoruz. Rabbim bizi bir sonraki Ramazanlarda yine bu avluyu bütün olanca coşkusuyla kalabalıklaştırmayı nasip etmesini diliyoruz. Efendim, Kutlu Belde'den sohbetimiz Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatı ve yaptıkları üzerine devam edecek. Bu sadece dostça bir sohbet yapıyoruz dilimiz döndüğünce. Efendim, geçen programda Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatını şekillendiren ayet-i kerimeden bahsetmiştik. Bakara suresindeki bu ayet bize mealen kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın mealinde bir ayetti. Şimdi buradaki tehlike kavramını Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin farklı okuduğundan bahsetmiştik. Bu ayeti kendisi bir insanın tehlikesi cihat imkanı varken durmasıdır olarak algılamıştı. Yani ilahi kelimetullah uğruna, Allah'ın dinini yayma adına savaş yapma durumu varken boş boş oturmanın hangi yaş grubunda ve hangi durumda olursanız olun, boş boş oturmanın insanlar için en büyük kayıp ve ayetteki en büyük tehlike olduğunu şeklinde gördüğü için Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki bütün savaşlara katılmıştı efendim. Malum bu ayetteki hikmet sadece erkekler üzerinde değildi. Kadınlara da böyle bir görevlendirme, kadınların da bu ayeti bu şekilde okuması gerekliliğinden dolayı Peygamber Efendimizin halası bile Kıbrıs Adası'nın fethinde bulunmuştu ve Kıbrıs Adası'nda vefat etmişti. Hala türbesi Kıbrıs'ın Rum kesimindedir. İslamiyet'in ilk dönemlerinde özellikle cihatlarda, bütün savaşlarda, Allah uğruna yapılan bütün fütühatlarda, fütühat çabalarında kadınların da varlığı biliniyor efendim. Halid bin Zeyd, Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatını şekillendiren ikinci hedef, ikinci konu da bir hadisti. La tüftehunnel Konstantiniye diye başlayan Konstantiniye şehri muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, o fetihte bulunan, onu fetheden asker ne güzel askerdir. Hadisi şerifi dönemin ensar ve muhaciri arasında büyük bir coşkuya ve sevince sebep olmuştu. Neden? Öncelikle o dönemin siyasi şartlarına biraz bakmak gerekiyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin başta olduğu, emir olduğu dönemde, yani 632 yılına kadar yaşadığı dönemde, vefatından önceki dönemde ki dünyada bilinen iki büyük devlet vardı. Bu arada burada dünya kavramını bilinen dünya olarak kabul ediyoruz ki bilinen dünya Avrupa, Afrika ve Asya'dan ibaretti. Bilinen dünyada da Avrupa'da batı tarafında bitmiş bir Roma İmparatorluğu varken doğuda başkentinin şu an üzerinde bulunduğumuz Konstantiniye olan Doğu Roma İmparatorluğu, bir de İran'da bir Sasani devleti vardı. Ve bu iki devlet Resulullah'ın dünyaya teşrif ettiği dönemlerde savaş halindeydi efendim. Bu uzunca süren savaşlar özellikle Roma İmparatorluğu'nu, Doğu Roma İmparatorluğu'nu ve devamında Bizans adını alınacak olan bu devleti epey yıpratmıştı. Halbuki Resulullah'ın 571 senesinde miladi vefat ettiği, dünyaya teşrif ettiği yıldan sadece 40 sene, 50 sene kadar önce Ayasofya Camii binası inşa edilmiş 532 senesinde ve Roma İmparatorluğu altın çağını yaşamaya başlamıştı. Ama 50 sene kadar sonra, 60-70 sene kadar sonraki süreçte Resulullah'ın dünyaya geldiği ve peygamberlik görevine geldiği dönemde Bizans ve İran devletleri arasındaki yapılan savaşlarda özellikle Bizans devleti epey zayıflamıştı. Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde geçen ayetteki hikmetteki gibi Allahü Teala Rumların dönem dönem savaşı kazanacaklarından işaretlerini vermişti. Peygamber Efendimizin bu hadisi şerifini o dönem müminlere bildirmesinden sonra müminler arasındaki sevincin sebebi şuydu. Dönemin en büyük devleti Arap Yarımadası'na kadar olan bütün toprakların hakimi Roma İmparatorluğu'nun başkentinin fethedileceği, bu imparatorluğun yıkılacağı müjdesine de içeriyordu efendim. Bu o dönemin sayısı az ama gitgide sayısı artıp inananların kalabalıklaştığı dönemde çok büyük bir müjdeydi. Çünkü karşılarında dev bir Roma İmparatorluğu vardı. Araplar tarihi iyi biliyorlardı. Roma İmparatorluğu'nun zamanında neler yaptıklarını, nelere muktedir olduklarını biliyorlardı. Ve bu imparatorluğun çökecek olması demek ve bunun Müslümanlarca gerçekleştireceğinin müjdesini almış olmak Araplar için de o dönemin Müslümanları açısından sahabe arasında büyük bir sevince neden olmuştu. Bu sevincin elbette ki paylaşanlardan bir tanesi de Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'ydi. Efendim, İslam coğrafyasında fütühatlar dönemi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra hız kesmeden devam etti. Önlerinde çok büyük bir hedef vardı. Dönemin Roma İmparatorluğu, yani Bizans İmparatorluğu'nun tahıl ambarı olarak bilinen Nil Vadisi etrafındaki yapılan tarımla Doğu Roma İmparatorluğu ve Yavuz Sultan Selim Han'ın fethinden sonra koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu tahıla doyuracak kadar büyük tahıl üretme imkanına sahip olan Mısır hemen Arap Yarımadası'nın yanı başındaydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ilk hedeflerden bir tanesi kuzey topraklarına çıkmak ve Mısır tarafını fethetmekti. Efendim, fetihler sırayla Arap Yarımadası'nın kuzeyine doğru, yani Medine'ye göre kuzeye doğru başladı. Halifeler dönemindeki fetihler sürdü ve Suriye en bereketli topraklarıyla Suriye, Şam ve devamında o zaman Roma'nın kontrolünde olan Kudüs, Kudüs'ün de başkentliğini yaptığı Filistin fethedildi ve devamında sıra Mısır'a geldi efendim.
Mısır, Arapların en büyük hedeflerinden bir tanesi haline gelmişti. Çünkü bu coğrafyada Mısır sadece zenginliği ve bir tahıl ambarı olmasından ziyade Afrika kıtasının büyük bir kilidi halindeydi. Yani Mısır'ı o dönemde elinde tutan Afrika'nın bereketli topraklarını da kontrol etme, en azından bilinen Afrika topraklarına hükmetme konusunda çok fazla şeye sahipti. Mısır'ın fethinde Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretleri de bulunmuştu. Neden? Sadece o ayet-i kerimeye inancından dolayı, şüphesiz inancından ve imanından dolayı efendim. Efendim bu akşamlık da bu kadar. Yarınki programımızda Mısır'ın fethi ve devamında yaşananları konuşacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum efendim.